Geçiyoruz hareket ve antrenman bilimleri ikinci kademe birinci sınav çözümlemesi. Arkadaşlar, hareket ve antrenman bilimlerinde özellikle detay soru sorduklarını söyleyebilirim. Birinci sınav çözümlemesinde sınav soruları hakkında detaylı bilgiyi bir dakikalık zamanınızı alarak aktarmak istiyorum. Özellikle daha öncesinde süperkompensasyon gibi, detraining gibi temel ve net bilgilere ulaşılırken şimdiki sınavlarda, yani bu son 3 sınavdan da bahsedebilirim, özellikle ucu açık soruların sorulduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, ilk sınav yapıldığı günden bugüne kadar ben bu sınav sistemini takip ediyorum. İlk sınava da ben katıldım. 3. kademe antrenörlükle birlikte ilk sınava da ben katıldım. O zaman 1 ve 2. kademeyi almıştım. 3. kademesiyle birlikte sınav sistemine ben de dahil oldum. Şunu söyleyebilirim. İlk sınavdan bu yana sınavdaki sorular oldukça zor. Arkadaşlarımız, sorular hazırlayan arkadaşlarımız kimler ise bilmiyorum ama oldukça zor sorular hazırladıklarını söyleyebilirim. 2020 yılında ben sınav sistemine ilk defa katıldığımda 2022 yılına kadar sınava geçemeyip dosya yakan arkadaşlarımızla karşılaştım. Daha sonrasında ise bu kitapları oluşturup arkadaşlarımızın birinci sınavda, ilk sınavda ya da ikinci sınavda sınavları geçmesine vesile oldum diyebilirim. Özellikle son hazırladığım soru çözümleme videolarıyla da sınav sisteminin zor olduğunu söylemekle birlikte bu sınavı sizler adına nasıl daha kolaylaştırabilirimin derdinde olduğumu söyleyebilirim. Geçiyoruz birinci soruya. Fizik tedavi ile ilgili bir sorunuz oldu arkadaşlar. Peki fizik tedavi nedir? Yoğun antrenman programlarının sonucunda ortaya çıkabilecek olan sakatlıkların tedavisi için yorgunluğa bağlı ağrıların giderilmesi ve kan dolaşımının artırılması ve kas dokusunun düzenlenmesi, son olarak dokuların güçlendirilmesiyle ilgili kullanılan yöntemler denilebilir. Arkadaşlar, fizik tedavi ile ilgili sorunuzun cevabına özellikle detaylara kitabımızın 69. sayfasından sizlerin de ulaşabileceğinizi belirtiyorum arkadaşlar. Geçiyoruz bir başka soruya. Kardiyovasküler maksimum oksijen kapasitesiyle ilgili bir soruya geçiyoruz. Arkadaşlar, bu soruyla ilgili de net bir geri dönüş yapmadığınız için sorunun sadece bulunduğu yeri ve sizin bahsettiğiniz kısmın sizinle bilgilerini paylaşacağım. Daha sonrasında bunun sayfasını söyleyip bu soruyu da geçeceğim. Kardiyovasküler dayanıklılık antrenmanlarında egzersizin şiddetinin düşük ya da yüksek olmasının göreceli olarak açıklanmasını sağlayan en önemli göstergenin maksimum oksijen kapasitesi olduğunu gözden kaçırmamanızı rica ediyorum. Bu konuyla ilgili de kitabımızın 71. sayfasından önemli bölümünden bu konuya ulaşabilirsiniz. Özellikle kitabımızın 71. sayfasındaki uyarı bölümünü gözden kaçırmayın derim. Geçiyoruz bir başka soruya.
Uzun süreli anaerobik dayanıklılık. Yani neydi arkadaşlar? Aerobik dayanıklılıkla anaerobik dayanıklılığı lütfen gözden kaçırmayın. Birisi oksijen kullanımına dayalı, birisi oksijensiz de yapılabilen. Yani kısa mesafe koşulardan bahsediyoruz. Oksijensiz, tamamen oksijensizden bahsetmiyorum ama bu şekilde literatüre geçiyor. Şunu söyleyebilirim. İşte kısa mesafe koşular, sprint koşuları, bunlar kısa mesafe koşular, özellikle anaerobik yani oksijen kullanımı olmadan denilebilir. Bu şekilde aklınızda kalabilir ama tam olarak böyle değil. Uzun süreli anaerobik dayanıklılık, laktik asit ve oksijen enerji sistemi 60 saniyeden 120 saniyeye kadar, maksimum 180 saniyeye kadar sürer denilebilir. Buraya bir nokta koyabilirsiniz. Neymiş? 60 saniyeden 120-180 saniyeye kadar sürebilir. Nokta. Bu soruyla ilgili doğru cevaba da kitabımızın 71. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz. Geçiyoruz aynı sınavdaki başka bir soruya daha. Kısa süreli anaerobik dayanıklılık. Kısa süreli anaerobik dayanıklılık hangi saniyeler arasında veya kaç saniyeler arasında geçerli? Bununla ilgili bilgiyi de aktarıyorum arkadaşlar. Bu sürede 15-20 saniye arasında süren yüklenmeler olarak değerlendirilebilir. Diğeri neydi arkadaşlar? Uzun süreli anaerobik dayanıklılık denilirken kısa süreli anaerobik dayanıklılıkta 15-20 saniye olduğunu söyleyebilirim. Bu soruyla ilgili doğru cevaba da kitabımızın 71. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz. Geçiyoruz bir başka soruya. Arkadaşlar miyelinleşme ile ilgili net bir soru, net bir cevaba geçiyoruz. Miyelinleşme nedir? Miyelinleşme sinir hücresi aksonunu saran miyelin kılıfın kalınlaşmasıdır denilebilir. Nokta. Bu konuyla ilgili detaylı bilgiye de kitabımızın 83. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz. Geçiyoruz yine aynı sınavdaki farklı bir soruya. Bu soru da son derece önemli ve net bir soru, net bir bilgi sorusu. Lütfen bu soruların yanına özellikle notlarınızı alın. PDF'ten çalışan arkadaşlarımız varsa mutlaka bu soruların altına notlarını alsınlar. Bu konuların altına notlarını alsınlar diyebilirim. Geçiyorum yine miyelinleşme ile ilgili bir başka bilgi sorusuna. Miyelin kılıf taşınan sinirsel iletiyi hızlandırır. Bu bilgiyi bir kenara koyduk. Peki sorumuz ne arkadaşlar? Sportif becerilerin gelişmesindeki en etkili dönem nedir şeklinde bir soruyla karşılaşırsanız ergenlik dönemidir diyeceksiniz. Altına noktayı koyacaksınız arkadaşlar. Özellikle bu soru net bir soru. Bu sorunun ucu açıklığı yok. Bu sorunun doğru cevabı ergenliktir. Bu sorunun doğru cevabına da kitabımızın 83. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz. Geçiyoruz bir başka net soruya daha. Arkadaşlar bu net soruları da aynı şekilde soracaklarını söyleyemem. Sadece reaksiyon süratinin size tanımını yapacağım. Ani bir uyarana karşı verilen en kısa süredeki tepkiye reaksiyon sürati denir. Bu neydi arkadaşlar? Yine sprint koşularında takozdan çıkış yapılırken tabancaya veya uyarıya karşı yapılan milisaniyelik tepkiler denilebilir. O aradaki kısa mesafede kısa gibi görünen bu tepki süreleri Yarış sonunda son derece önemli. Biliyorsunuz bir yarış milisaniyelerle kazanılıyor ya da kaybediliyor. O aradaki reaksiyon sürati veya bu tabancanın sesine veya çıkış uyarı sesine verilen tepki süresindeki aralıklar yarışı kazanmanıza ya da kaybetmenize neden olabilir. Son derece önemlidir. Geçiyorum sorumuzun doğru cevabına. Kitabımızın 84. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz. İvme ile ilgili yine aynı sayfada 84. sayfadan bir soruyla karşınızdayız. Yine aynı sınavda yine aynı sayfadan bir soruyla devam ediyorum. Arkadaşlar ivme nedir? İvme ile ilgili süratteki artış hızını ifade ettiğini söyleyebilirim. İvmelenmek, vites yükseltmek, daha hızlanmak veya daha hızlı gitmek anlamına da gelebileceği gibi özellikle aklınızda kodlansın diye söylüyorum vites yükseltmeyi, böyle bir terim olmamasına rağmen. Bunun dışında şunları da lütfen gözden kaçırmayın. Kitabımızda da bunun detayını verdim. Akselerizasyon pozitif ivme iken deselerizasyon ise negatif ivmelenme olarak geçer. Bunu da gözden kaçırmayın lütfen. Sayfasını size belirtmiştim. Geçiyorum bir başka soruya. Esneklikle ilgili bir soru sordunuz ama esnekliği etkileyen faktörler mi? Esneklikle ilgili nedir? Bunun hakkında net bir bilgi sahibi olmadığım için sadece bu konuyla ilgili soru olduğunu, esneklikle ilgili bir soru olduğunu ve sayfasını sizinle paylaşıp geçiyorum arkadaşlar. Esneklikle ilgili tüm sorularınızın cevabına kitabımızın 92. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz. Geçiyoruz bir başka soruya. Antrenman periyotlaması. Arkadaşlar buradaki sorunuz antrenman periyotlaması ile ilgili antrenmanın 5N 1K'sı ise bu sorunun cevabını verip sayfasını söyleyip bu soruyla ilgili de bilgi aktarmış olacağım. 5N neydi? Ne, nerede, ne zaman, neden ve nasıl? Antrenmanla ilgili bunu aktarabiliriz. 5N'si bu. Antrenmanın 5N'si aktardım. 1K'sı nedir arkadaşlar? Kim sorusunun cevabı da 5N 1K'nın cevabıdır. Antrenmanla ilgili, antrenman periyotlaması ile ilgili sorumuzun doğru cevabına ve detaylara kitabımızın 101. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz. Böyle bir soru sorulduğunu 5N 1K'sını değil ama antrenmanın periyotlaması ile ilgili detaylı bir soru sorulduğu bilgisini bana geri dönüş yaptınız, aktardınız. Ben de sizlere sunuyorum. Antrenman periyotlaması ile ilgili sorunun çıktığını da size iletmiş oldum arkadaşlar. Geçiyoruz net bir soruya daha. Arkadaşlar yine aynı sınavda şınavla ilgili soruların olduğunu da söyleyebiliriz. Arkadaşlar bu sorularınızdan bir tanesi şınavla ilgiliydi. Peki şınavla ilgili ne tipte bir soru çıkabilir? Şınav biliyorsunuz üst vücut kas kuvvetlerinin dayanıklılığını ölçer. Yani üst vücudun dayanıklılığını ölçer. Başka bir soru kaç yaş üzerinde uygulanabilir? 10 yaş üzerinde uygulanabilir. 10 yaş üzerindeki üst kas grubunu ölçebilir de denilebilir arkadaşlar. Şınavla ilgili detaylı bilgi vermek istemiyorum. Detaylı bilgiyi işte ayakların uzatılmasıyla ilgili, kolların yere omuz hizasında konulmasıyla ilgili vesaire ile ilgili bu bilgilere kitabımızın 112. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar geçiyoruz bir başka soruya. Otur eriş testine. Otur eriş testi de net bir soru, net bir cevap arkadaşlar. Ancak otur eriş testinin de detaylarını lütfen okuyup sizin anladığınız ne var ise yanına sağına soluna notlar almanızı sizden de rica edeceğim. Otur eriş testi ile ilgili veya bu testlerle ilgili de sorular sorulduğunu özellikle aktarmak istedim. Otur eriş testi nedir arkadaşlar? İşte böyle bir yere oturup kollarını öne doğru uzatıp esnekliği ölçen bir testtir deyip basit bir şekilde aktarıp bu soruyu geçiyorum. Bu soruyla ilgili doğru cevaba da kitabımızın 114. sayfasından sizler de ulaşabilirsiniz. Geçiyorum bir başka soruya, ucu açık, çok detaylı olan bir soruya daha geçiyorum arkadaşlar. Yetenek seçimi. Yetenek seçimi kaç yaşında işte başlar, kaç yaşında devam eder veya kaç yaşında sonlanır? Bunlarla ilgili detaylı bilgiye veya yetenek seçimi ile ilgili kriterlere, detaylı bilgilere özellikle kitabın sayfasını verip sizinle paylaşacağım. Bu konuyla ilgili net bir soru sormadığınız için, yetenek seçimiyle ilgili çok geniş bir kapsam olduğu için ben çok detaylı bilgi vermeden kitabımızın 117. sayfasında yetenek seçimiyle ilgili detaylı bilgilere sizler de